Ay anasını. Dursun yeteneksiz mi yaptı burayı?
Hı? Nilay cimcimesi de fikir vermiş. Akşam kadar bıcır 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 çalıştılar. Bitmedi ama yarın da devam edecekler.
Vay anasını. Benim odamı ne hale getirmişti? Şimdi Volkan'a yaptığı kıyağa bak ya bu çocuğun. Hay anasını ya. Benim ütü odasındaki sefaletime bak. Bir de gel buradaki beş yıldızlı lükse bak ya. Ay anasını.
Kıskandın mı nişanlım?
Ne kıskanacağım ben? Adam hasta etme. Toramanı mı kıskanacağım? Şişko patatesin teki zaten. Onu mu kıskanacağım ben? Allah Allah. O koca poposuyla yayılsın dursun burada. Biz de ütü odasında klostrofobimizi yaşayalım. Ne güzel fikir değil mi bu?
Ya niye asabi oldunuz ki Burhan Bey ya?
Asabi değil. Asabi. Senden lütfen rica ediyorum. Güzel Türkçemizde çok doğru dürüst konuş. Ben hastayım, örneği yok çünkü dünyada. Benim odamı alırlarken sustun, şimdi de cak cak ötüyorsun bakıyorum.
Bu ne Burhan Bey?
Ya sana ne ya? Sana ne, seni ilgilendirmez. Allah Allah. Bu çocuğun da yarın ben ağzını burnunu dağıtacağım. Bu nasıl mizahmış ya? Ben hiç gülmüyorum. Sinirimi bozuyor bu hastalık ya. Al topunu oyna. Ulan sen de kimdin ya? Of. Ay nasıl burası niye kısa çıktı ya? Of. Of. Bana öyle bakma Çiko. Nereden buralara düştük diye bana bakma öyle. Hayır. İçim açıyor ya burası. <clears throat> Karikatür fikirleri büyük harf. Hemen geldi. Nasıl yoğun düşünce, hemen aklıma bir şey geldi ha. Burhan İsveç asıllı Viking. Evet. Kafama da o şapkayı takarsa bence süper olur. Görselliği de zengin olur. <laughs> Güzel oldu bu. Hemen geldi aklıma ha. Burhan o zaman olimpiyat yat meşalesi taşırken. Onu da söyleyeyim o karakter size.
Pişt. Hayırdır? Odaları şaşırdın galiba.
Yok ya. Dekorasyona bakıyordum. Vallahi çok şık olmuş. Harika. Güle güle otur. Allah içine sindirsin.
Sağ ol, sağ ol. Hadi güle güle. Hadi.
Sindiriyor mu?
Ne?
Burası benim odamdı da içine siniyor mu diye merak ettim. Çok güzel olmuş. Harika olmuş. Güle güle otur. Maviş maviş otur burada. Hoşuna gider belki.
Özellikle maviş yaptık. Göz değmesin diye. Kıskananların gözü çıksın diye.
Yok ya. Kimin gözü değecek sana? Sana hiçbir şey olmaz bence. Bu rahatlıkla, bu pişkinlikle sana hiçbir şey olmaz. yüz yirmi yaşına kadar yaşarsın. Beni bile gömersin sen.
Aslında ben diyorum ki seni bir öldüreyim ondan sonra gömeyim.
E?
Çık lan özel alanımdan. Burası benim odam. Yürü lan defol hadi.
Tamam be. Gidiyoruz. Üç metrekarelik hücreme, ütü odama geri dönüyorum. Sen de bu mavi cennetin keyfini çıkart. Allah içini sindirsin senin. Allah içini sindirsin.
Amin amin hadi. Şam şeytana. <laughs> Lan mavi hakikaten de huzur veriyormuş be. İyi oldu böyle vallahi. Oh. Oh ne rahat be.
Kim o lan o hayvan İstanbul'u kim o lan? Ah! Burhan!
Ne yapıyorsun oğlum? Kaburgalarımı kırdın, içimi ezdin ya lan sen.
Lan benim kırılıyordu hayvan herif. Ne arıyorsun lan benim odamda benim yatağımda manyak?
İçim geçmiş evladım, biraz uzanmışım. Ne var bunda?
Burhan!
He.
Sen hasta mısın? Burası benim odam. Bu oda sana yasak. Bas git.
Bu oda benim eskiden benim odamdı. Sen kim oluyorsun da benim odamda kovuyorsun lan?
Lan manyak kakalak. Ortaokuldan beri burası benim lan.
Ama bu haksızlık ya. Evin oğlu turkuaz mavi boyalı, ondan sonra müzik sistemli lüks bir odada kalsın. Evin eniştesi ütü odasında askılı yerde, rutubet kokulu yerde kalsın. Olacak iş mi lan bu?
İyi işte lan daha ne istiyorsun? Kakalaklar rutubetli ortam sever. Orada rahat rahat yumurtlar çoğalırsın. Bas git lan odamdan deli. Yürü lan hadi.
Çok ağır laf ettin lan. Çok ağır laf ettin. Süpermen bunun altında kalmaz. Kalmamalı.
Ha? Allah'ın manyağı ya. Ne içiyor bu ya? Bunun içtiğinden ben de mi içsem acaba ya? <laughs> Oh be. Odada cilli gibi oldu ha. Allah.
Ne olmuş Nuri?
Ah! Ne yaptın lan odama? Kıskanç!
Ben bir şey yapmadım. Benim haberim yok.
Yalan söyleme. Hasetinden yaptın değil mi? Duvara kahve fırlattın değil mi lan?
Aa, vallahi iftira ya. Ben de şimdi gördüm Volkan.
Suçüstü yakalandın kakalak. Al çabuk bezi, sil orayı. Hiçbir leke kalmasın, vallahi gebertirim Burhan.
Ama Volkan ben hiçbir şey yapmadım diyorum ya.
Kesme! Gül gibi odamı ne hale getirmişsin? Çabuk al bezi kovayı temizle orayı. Çabuk çabuk hadi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.